Çıkamadı. Tebrikler ustam. Asist için, bu güzellik için teşekkürler, sağ ol.
Hayır bak gidemez ha.
Çıkamadı. Çıkamadı, çıkamadı. Atmayayım dedim, biraz daha salayım dedim ama aşağısı
Ben atmadım.
atmadığın iyi oldu ama. Tam bana doğru geldi. Hani oğlum getir bakalım. <laughs> Aşağıdan gelen kuş değil mi?
Muhtemelen.
Hani oğlum? Nerede? Dereye düşmüş olabilir oğlum. Hani al.
Orada.
Görüyor musun sen?
Dere, derede bir yerde görmedim mi? Derede bir yerde.
Muhtemelen. Hani oğlum?
O kadar gitme lan boş. Ulan su götürmesin hocam.
Yok be ya. Orada be ya, görüyorum. Allah'ım şunun güzelliğine bak ya. O kadar harika bir yerde ki bak. <laughs> Heh. Yok yok, görüyorum ben. Heh. Buldu. Evet. Evet. Bazen böyle olacak. Yakın açacağız. Ne yapalım ya?
Ya ben onu şimdi basacağım orada konum görüyor.
Hadi benim geçtim. Poşetini getiriyor. Şöyle indirdim.
Ya. Çıkışını gördüm de mi çıkamadı hayvan.
Tamam ya.
Daha orada atayım dedim.
Ben de atardım orada.
Ahlaki gelmedi.
Köpeğe, köpeğe vurdum ama.
Aa bak ben köpeğe hiç düşünmedim.
Köpeğe vurdum. Köpekle burun buruna geldi.
<laughs> Ya kardeşim sen de tam kuşun üstüne atmışsın taşı be ya. Sana yukarı at diyorum ben.
Yukarı attım aslında. Aslında yukarı attım.
Ee, Allah.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu evet. Teşekkürler.